Bekir Hazar, Dünyanın Köprüsü. Ukrayna-Rusya krizi başladığı andan itibaren çok sayıda siyasi, yazar, akademisyen bu savaşın Türkiye'ye olumsuz yönde etki yapacağını söyledi. Karamsar sözler ekranlardan taştı, güldüm. Halbuki sizlere yıllardır Türkiye'nin inanılmaz bir yükselişe geçeceğini, hatta Türk asrının başladığını aktardım. Çünkü dünyada yaşanan tüm krizlerin Türkiye'nin önemini daha da yukarılara taşıyacağını tahmin etmek, görmek için medyum olmaya gerek yok. Tüm olumsuzluklar Allah'ın bu ülkeye bahşettiği stratejik konum nedeniyle dünyanın tam merkezindeki Türkiye'yi hayati öneme taşıyor. Evet, dünyadaki barışın ve kurulacak yeni dünya sisteminin tam merkezinde kilit ülke durumundayız. Asya'yı Avrupa'ya bağlayan Çanakkale Köprüsü'nün destansı açılışını dün gözlerim yaşararak izledim. Şu anda yaşanan tüm gerilimler paranın kontrolü aşkına yaşanıyor. Çin'den başlayıp Avrupa ve Amerika'ya kadar uzanan ekonomik güzergah ve trilyonlarca dolarlık para yolunun adeta kapısı haline gelecek bir Çanakkale Köprüsü'nden bahsediyorum. Ukrayna-Rusya savaşı dahi batıya taşınan tüm malların ve enerjinin tehlikeli bir hatta olduğunu bize gösterdi. Tüm dünyada ise Türkiye'nin en güvenli güzergah olduğunu adeta bir kez daha gözlere soktu. İngiltere'nin A B'den ayrılıp Türkiye ile büyük ticari partnerliğe soyunması, ard arda tarihi anlaşmalar imzalaması boşuna mı? Paranın en iyi kokusunu alan yeryüzündeki yegane ülke İngiltere'dir. Bir zamanlar Çanakkale'yi geçebilme uğruna yüz binlerce ölü veren Londra'yı takip ederseniz, dün açılışı yapılan köprünün hayati değerini daha iyi anlarsınız. Böyle bir dönemde küresel sermayenin kurduğu İsrail'in bile Ankara'ya koşa koşa gelmesi tesadüf mü? Bulduğu doğal gazın Avrupa'ya sevkiyatında maliyet olarak Türkiye'ye bağlanmak zorunluluğu doğan Tel Aviv'de boru hatları köprüsüyle Ankara'ya teslim oluyor. Onların yeryüzündeki temsilcileri ve aynı zamanda da paranın gücünü elinde tutanlar da rotayı Türkiye'ye çevirdi. Artık Amerikan basınında Çin'i dünyanın fabrikası haline getiren küresel sermayenin yeni hedefi yüksek sesle Türkiye diye dillendirilmeye başlandı. Ukrayna-Rusya savaşı, Çin'in en büyük müttefiki Rusya'yı batırma ve koparma, Pekin'i yalnızlaştırma planının bir parçasıydı. Petrolden kaçışın ilk işaret fişeği bu savaşta atıldı. Nitekim Amerikan yayın kuruluşu Rolling Stones, Putin bir fosil yakıt gangsteridir, temiz enerji onu dizlerinden kesebilir. Petrol ve doğalgaz kullandığı sürece Putin güçlü olacak, tabii fiyatları arttıkça. İki sene önce eksilere düşen Brent petrolün varili bu savaşta yüz otuz dolarları test etti. Rusya çok para kazandı, artan petrol fiyatları Putin'in savaş bütçesini şimdilik karşıladı. Bunu Washington bilmiyor mu?
Şunu unutmamak gerekir ki petrol fiyatlarını OPEC değil Washington belirler. Bu durum Rusya'nın Ukrayna işgalinde bazı sisli bulutların fazla olduğunu gösteriyor. Sadece Putin istediği için Ukrayna operasyonu başlatılmamış ihtimali güçleniyor. Eğer dünya yeşil enerjiye geçerse Putin ve Rusya için büyük çöküş başlar diye yazdı. Çin'i büyüten küresel sermaye operasyonu gördü. Paraya tapan bu güruh operasyonları görecek, güç neredeyse oraya biat edecek kadar tilkinin önde gidenidir. A B D'nin Ankara Büyükelçisi Jeffrey Flake, Kiev-Moskova savaşı nedeniyle Rusya'dan çekilen Amerikan şirketlerinin rotalarını Türkiye'ye çevireceğini söyledi. Flake, bin yüz kadar Amerikan şirketi Rusya'da iş yapıyordu. Bazıları şimdi orayı terk ediyor. Bazıları da operasyonlarının bir kısmını Türkiye'ye kaydıracağını söyledi. Bu durum daha fazla yabancı yatırımcı çekebilmek için Türkiye için bir fırsat. Geçen yıl A B D-Türkiye ikili ticaret hacmi yirmi sekiz milyar dolara ulaştı. Bu da bir yıl içerisinde yüzde otuzluk bir artış anlamına geliyor. Türkiye'nin A B D ihracatının artması tabii ki buna bir katkı, çok etkileyici bu. Salgın sırasında Türkiye'nin A B D'ye ihracatı yüzde kırk beş artmış dedi. Amerikan New York Times ve Washington Post, Flake'in açıklamalarının bir süredir gerilimli giden Türkiye-A B D ilişkilerinde sıcak temasın artacağına işaret olarak gösterdi. Savaş sonrası İngiltere'den tutun İsrail ve Amerika'ya, Avrupa'dan Çin'e hatta Rusya'ya tamamı Türkiye'ye yatırıma koşacak. Ankara yıllardır dünya ticaretinde en güvenli ve ucuz yolun Türkiye olacağını öngörüyor ve altyapıya tarihi yatırımları boşuna yapmıyordu. Çanakkale Köprüsü tüm dünyanın ihtiyaç duyduğu bir dönemde açıldı. Artık yeryüzünde her yol Türkiye'ye çıkıyor. Bizim dünyadan bir haber muhalefet batıya koşuyor, dünyanın Türkiye'ye koşacağını asla göremiyor. O yüzden onlarla bu mevzuları konuşmayın, asap bozmaya gerek yok. Bekir Hazar.
Ali Saydam. Bu bir köprü değildir. Belçikalı ressam René Magritte, bin dokuz yüz yirmili yılların sonunda bir seri tablo hazırlar. Bunlardan biri basbayağı pipo resmidir ama üzerinde Fransızca "Ceci n'est pas une pipe" yani bu bir pipo değildir yazmaktadır. Arkasında keyifli bir felsefi tartışma taşıyan bu eserle anlatılmak istenen çok kabaca resmin aslında gerçek objenin bir temsilcisi olduğudur. Ressamın bu çabasında anlama dair onlarca katman bulmak mümkün. Dün Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümünde açılışı yapılan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü bizi biraz bu katmanlarda dolaştırdı. Çünkü bu bir köprü değildir. Bu bir vizyonun, anlayışın, Türkiye'nin dünyadaki konumlanmasına etki edecek bir stratejinin uygulamasıdır.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın dünya beşten büyüktür anlayışının, milli bağımsızlıktaki ısrarının, Türkiye'nin tüm kaynakları ve stratejik konumuyla dünyada hak ettiği noktaya yükselmesi için hayata geçirilen milli enerji ve maden politikası gibi. Bakınız Sayın Berat Albayrak'ın kitabı, Milli Ulaştırma ve Altyapı Stratejisi'nin bir göstergesi ve ayrılmaz parçasıdır. Cumhurbaşkanımızın Çanakkale zaferimizin nişanesi, Türkiye'nin tarihe damgası sözü, dünya çapındaki bu dev eserin devraldığı mirası nasıl koruduğunun ve yükselttiğinin bir ifadesidir. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın daha önce paylaştığı haritaya bakmanızı tavsiye ederiz. Pekin'den Londra'ya kadar kesintisiz ticaret yolu sağlayan orta koridora, Kuzey Marmara Otoyolu'na, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün altından geçen hatta İstanbul Havalimanı'na ve bu sisteme entegre edilen bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve Malkara Çanakkale Otoyolu'nun sağlayacağı katkılara. O nedenle bu bir köprü değildir. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Sayın Adil Karaismailoğlu açılıştan önceki günlerde sahadaydı. Kendisinin açıklamalarını pek çok T V kanalına verdiği röportajlardan takip ettik. Bakan Bey bu proje ülkemizi küresel lojistik üs haline dönüştürmek için son virajdır dedi. Onun için bu bir köprü değildir. Malkara Çanakkale Otoyolu Gebze-İzmir Otoyolu'na bağlandığında tüm Marmara Denizi'ni çevreleyen otoyol zincirinin devamı olacakmış. Bu yüzden bu bir köprü değildir. Proje Avrupa ve Trakya'dan gelen trafik yükünü Kuzey Marmara'yı dolanmadan Çanakkale üzerinden Güney Marmara ve Ege'ye ulaştıracak. Kuzey Marmara hattının ve İstanbul'un trafik yükünü de rahatlatacakmış. Öngörülenden bir buçuk yıl önce tamamlanarak altı yüz yirmi sekiz milyon avro tasarruf sağlayan, Çanakkale Boğazı'nda hele de bayram öncesinde saatlerce kontak kapattıran feribot geçişlerini altı dakikaya indiren, Trakya ile birlikte Batı Anadolu ve Ege'nin hatta Batı Akdeniz bölgesinin ulaşım, üretim, sanayi, ticaret ve hizmet sektörünü canlandırması beklenen, daha bugünden Çanakkale'deki iki O S B'nin kapasitesinin tamamen dolmasını tetikleyen bu yatırım bir köprü değildir. Avrupa ve Balkanların yanı sıra Yunanistan ve Bulgaristan'la ticari ve kültürel ilişkilerimize katkı sağlayacak, taşımacılıktaki süre ve maliyetleri ciddi oranda düşürecek, dış ticarette avantaj, istihdamda dinamo olacak bu proje bir köprü değildir. Sayın Bakan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve çevre projeler için çok kıymetli bir söz daha etti. Ecdada saygı, geleceğe armağandır dedi. Böylece projenin varoluş nedenini kültür ve değerlerimizle yoğrulmuş biçimde Çanakkale'deki mücadele ruhuna, şehitlerimize ihtimamla özetledi. O mücadelenin bayrağını şimdi kimin taşıdığını, ülkemizin ekonomik bağımsızlığını temin eden projelerle milli bağımsızlığına kimin hizmet ettiğini de gösterdi. O nedenle bir köprü değildir. Peki iki milyar beş yüz kırk beş milyon avro yatırım tutarı yap işlet devret kapsamında özel sektör tarafından Bakan Bey'in deyişiyle hazineden bir kuruş çıkmadan karşılanan, zaman, akaryakıt ve çevresel etkileri hesap edildiğinde yıllık dört yüz on beş milyon avro tasarruf ettirecek bu projeye kimler sahip çıkacak? Gayri safi milli hasılaya iki milyar dört yüz kırk iki milyon avro, üretime beş milyar üç yüz altmış iki milyon avro, istihdama yüz on sekiz bin kişi sağlayacak bu projeyi kimler alkışlayacak?
Son kez tekrarlayayım, bu bir köprü değildir. Bir yanıyla da herkesin gerçek rengini ortaya çıkaracak turnusol kağıdıdır. Ali Saydam.